Merhaba arkadaşlar, ben Fenci Ali Baba. Ali Baba'nın Fen Çiftliği'ne hoş geldiniz arkadaşlar. TEOG 2'de çıkabilecek soru örneklerinden biriyle beraberiz. Konumuz ne? Kimyasal tepkimeler. Ne diyor sorumuz? Aşağıda farklı yanma tepkimesi örnekleri verilmiştir. Verilen örnekler kendi içerisinde belli özelliklerine göre gruplandırıldığında hangi seçenekteki tepkime yalnız kalır? Yani üçü bir grup, biri farklı bir grup. Biz yanma tepkimelerini kaça ayırmıştık? 2'ye. Neydi bunlar? Yavaş yanma ve hızlı yanma. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bakalım bunların hangisi yavaş yanma, hangisi hızlı yanma? Yavaş yanma neydi? Eğer tepkimede alev oluşumu söz konusu değilse yavaş yanmaydı. Alev oluşumu söz konusuysa hızlı yanmaydı. Şimdi tüp gazın yanarak yemeğin pişmesi. Burada alev oluşumu var mıdır? Vardır. O zaman hızlı yanma arkadaşlar. Benzinin yanarak arabanın hareket etmesi. Benzin yandığı zaman motorda alev oluşur. O alevin dumanı da egzozdan çıkar arkadaşlar. Bu da hızlı yanmadır. C şıkkını atlıyorum. Kömürün yanarak evi ısıtması. Kömür yandığı zaman alev oluşmaz mı? Oluşur. Doğal olaraktan bu da hızlı yanmadır. Ama solunum olayıyla besinlerin sindirilmesi sırasında alev oluşumu gözlenmez. Besinlerin sindirildiğinde karbondioksit ve su oluşur. Biz de onu nefes verme yoluyla havaya veririz değil mi arkadaşlar? Doğal olaraktan bu yavaş yanmadır. O zaman doğru cevabımız nedir? Ceyhan. Diğer üçü hızlı yanma, Ceyhan yavaş yanma arkadaşlar. Bir sonraki videomda